Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Guinness Dünya Rekorunu kırmaya hazırlanıyoruz. Rekora ortak olmak ister misiniz? Çekirdek çitlemeyi seviyorsanız videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayınız. Küçük bir hatırlatmamız var yine. Her gün bir avuç çekirdek yemek sağlığınıza iyi gelebilir ve çekirdek akımının 62. günündeyiz. Çekirdek akımının formatı çok basit. Her gün gelen abone sayısı kadar ben burada çekirdek çitliyorum. Dün hiç abonemiz gelmediği için bugün çekirdek çitleyemeyeceğim. Ve arkadaşlar, çekirdek akımının amacını sadece günlük bir eğlence olarak lütfen düşünmeyelim. Buradaki amaç kültürel dayanışmayı, sosyal birlikteliği ve aynı hedefte buluşmayı sağlayan bir harekettir arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımı hızlıca söylemek istiyorum. YouTube, Instagram, TikTok çekirdek yiyen adam olarak da takip edebilirsiniz. Ve çekirdek akımının en büyük hedefi on binlerce insanın hep birlikte ve aynı anda çekirdek yiyerek Guinness Dünya Rekorunu kırmak istiyoruz. Çekirdek akımı ile ilgili daha detaylı ve uzun videolarım kanalımda mevcuttur. Lütfen onları da izlemeyi unutmayınız. Ve son olarak da bu videoyu beğenerek çekirdek seven bütün arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız lütfen.